Yavuz Bingöl'ün acı günü. Kız kardeşinin vefatıyla yıkıldı. Türk halk müziğinin ünlü ismi Yavuz Bingöl'ün 2 yıldır kanser tedavisi gören kız kardeşi Fatma Efsun Pul, solunum yetmezliğine bağlı kalp durmasından hayatını kaybetti. 21 yıldır TRT sanatçısı olan Efsun Pul, Yavuz Bingöl'ün Ayvalık'taki evinde kalıyordu. Bingöl, sabah saatlerinde fenalaşan kız kardeşini hastaneye götürdü. 51 yaşındaki Efsun Pul solunum cihazına bağlandı ancak kurtarılamadı. Fatma Efsun Pul'un yakınları morg kapısında gözyaşlarına hakim olamadı. Efsun Pul'un eşi Serkan Pul'a ve kızı Ceren Çınar'a ise yakınları destek olmaya çalıştı. Sanatçı dostları Deniz Oral, Olgun Şimşek ve Mahsun Kırmızıgül de Yavuz Bingöl'ü bu acı gününde yalnız bırakmadı.
Gider oldum o dostuma, varamadım kastıma, bir hayır dua için üstüme gelenlere selam olsun. Bizlerden de selam olsun kıymetli bacımıza.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve pek çok bakan Bingöl'ü arayıp başsağlığı diledi. Yavuz Bingöl, babası Yılmaz Bingöl ve kardeşi Oğuz Bingöl'le 8 yıldır görüşmüyordu. Bu acı ölüm bütün aileyi de bir araya getirdi.
Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim yapmış olduğunuz helalliği kabul eylesin. Amin. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda ahiret yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Fatma Pul hanımefendiye rahmetinle muamele eyle. Geride kalan ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabırlar ihsan eyle. Kendisini ve bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle.
Bizler de ölüm ile hallendiğimizde son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle.
Bir çocuk annesi Fatma Efsun Pul, Ayvalık ilçesine bağlı Küçükköy Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından defnedildi.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa merhume Fatma Pul hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kardeşini kaybeden Yavuz Bingöl, Fatma Efsun Pul'un mezarına çiçekler ekti.
Evlatlarımızı, sevdiklerimizi her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afatlardan, hastalıklardan sen koru ve muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle.
Ünlü sanatçı Yavuz Bingöl cenaze sonrası acısını paylaştı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ablanızı kaybettiniz. Zor bir gün.
Kardeşim
Arkadaşlarınızı da yalnız bırakmayın. Neler söyleyeceksiniz?
ya genç yaşta kaybettik kardeşimizi işte. Solunum yetmezliğine bağlı kalp durmasından dolayı 2 yıldır kanserle boğuşuyordu zaten. Canım kardeşimi çok genç yaşta kaybettim.
Siz götürdünüz hastaneye sanırım.
Ben götürdüm ama kurtaramadım, geri getiremedim kardeşimi. Kendi ellerimle teslim ettim ama geri getiremedim. Vade, vade. Allah, Allah'ın sevgili kulu.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Peki bütün ailede bir araya geldiniz bu arada. Herkes ölümü bütün aile buluştu.
Doğal olarak. Sağ olasın. Genç yaşta kaybettik kardeşimizi. Allah cenneti, mekanı cennet eylesin. Çok genç yaşta kaybettik.